Şimdi
Uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz ve artık Burak büyüdüğü için Burak da bizimle yarışacak.
yarışma yapıyoruz.
Evet.
4 topu şu yumurta kutusunun içine atacağız. Kaç atış kaç
3 kere oynayacağız bunu. 3 kere de 4 toptan en çok sokan kazanır dedim, önceden attı.
kazanıyor? Bir. Maalesef.
Daha yavaş.
Ah be.
Olmadı.
Ve 4'te 0.
Ya.
Bu 1'de 1 demek. 1'de 1.
Aa Burak.
3. Aaaa! Bravo! Çak! Çak! 0. 1 ama
Atamadım.
1. Attı! Atamazsan. Attı! Tamam tamam tamam. Çak. Çak. İki tane attı.
Vay.
Eğer Burak bu oyunu da alır.
Bak istedim. Ya. Niye?
Bir Burak geldi.
Burak kazandı.
Şimdi.
Burak kazandı. Dans dans dans. Dans. Çılgın danslar. Burak kazandı.